Evet, bir Wizzair videosu çekeyim. Beni zarara soktu. İlk kez Wizzair'i kullandım. MyTrip diye bir siteden TL ile almıştım. Neyse, bunlarda bir sıkıntı varmış. 3 saat öncesinde online check-in yapman gerekiyormuş. Online check-in yapmazsan 48 euro ceza ödersin. Şu an ben Barcelona'dan Budapeşte'ye gidecektim. Zamanı kaçırmışım. 48 euro para ödedim. Vallahi çantayı da kabul ederler mi etmezler mi bilmiyorum. Şöyle bir sırt çantası var. İçinde laptop var. Bir de yanında bunu götüreceğim. Bir de onu kabul etmezse bir o kadar daha girer mi bilmiyoruz, göreceğiz. Bakalım, ilk kez deniyoruz. Bir Wizzair midir nedir, onun için okul parası ödüyorum. 3 saat önce online check-in yapman gerekiyormuş. Yapmazsan 50 48 euro ceza yiyorsun. <laughs> Uçağı belki de daha ucuz almış olabilirim. Ne saçma bir sistemmiş ya. Daha bakalım çantanın ne olacağını bilmiyoruz. Şöyle insanların genel çantalarına da bakmış olursunuz. Muhtemelen bunları geçiriyorlar. Sıkıntı olmuyordur. Herkes böyle yapmış. Örnek olsun. Aynı çantayla geçtim. Herkes geçiyor. Bu çantayla sorun yok.